Rüyada dişi fare görmek tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir? Ne demektir? Rüyasında dişi fare gören kişi ahlaksız bir kadını ifade eder. Bu kadın iffetsiz davranışlarla erkekleri kandırmaya ve onlar üzerinden menfaat sağlamaya çalışır. Böyle bir rüyayı gören kimse bu kadının oyunlarına kanarak onun oyuncağı haline gelir.
Rüya tabirleri.
Rüyada görülen dişi fare ayrıca bazı alimlere göre bu rüya iffetsiz bir hanıma aşık olmaya ya da böyle bir hanımla evlenerek uzun süreli sıkıntılar çekmeye, aile yaşamındaki huzursuzluklara, nefsinin kölesi haline gelmeye ve ahireti unutup dünyaya yaklaşmaya yorulmaktadır.
Rüya yorumu. Rüyalarınız. Görmüş olduğunuz rüyalarınıza bakalım. Rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı rüyalarınız ve siz.
Rüyada dişi fare görmek rüya yorumuna yapmış olduğumuz videoya beğeni yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Rüyalar gerçek midir? Görülen her rüyanın cevabı.
Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere.
Rüya tabirleri.
Hoşça kalın.